Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız, söz mü?
Grup kürsüsünde gözü döndü, sağa sola mermi fırlattı. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bu tavrına tepkiler gecikmedi.
Tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız, söz mü?
İyi Parti binasına isabet eden kurşunun sebebi belli olsa da Meral Akşener geri adım atmamak için her yolu deniyor. İnşaat bekçisinin silahından çıkan kurşunlardan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı sorumlu tutan Meral Akşener, grup toplantısında ilginç bir olaya imza attı. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan özür dilemeyeceğini söyledi İyi Parti Genel Başkanı.
Sonunda ise Recep Bey çıkmış, benden özür bekliyormuş. Bir de senden özür dileyeceğim, öyle mi? Hadi oradan be, hadi. Çok beklersin.
Konuşması sırasında kontrolünü kaybeden Akşener, kürsüde bulunan mermileri sağa sola fırlatmaya başladı.
Tüm mermilere göğüs gerip, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız, söz mü?
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Akşener'in bu anlamsız hareketlerini destekledi. Kılıçdaroğlu, "İttifak ortağım, yol arkadaşım Meral Akşener bugün tarihi bir konuşma yaptı" ifadelerini kullandı. Akşener'in tavırlarına tepkiler de gecikmedi. İlk tepki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop'tan geldi. Yazılı açıklama yapan Şentop, bir grup toplantısında bir genel başkanın kürsüden elindeki mermileri yere atarak yaptığı şovla vermek istediği mesaj, millet iradesine yapılmış büyük bir saygısızlıktır, dedi. Şov amacıyla dahi olsa yapılan hareketi esefle kınadığını belirten Şentop, hangi amaçla, hangi bağlamda, neye dikkat çekmek için olursa olsun, milli iradenin kalbi, milletin sinesi olan Gazi Meclis, mermilerin, silahların değil, sözün, fikrin yeridir ifadelerini kullandı. Bir tepki de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik, son yıllardaki en niteliksiz konuşma olmuştur değerlendirmesinde bulundu.
Sayın Akşener'in kullandığı üslup, Cumhurbaşkanımıza dönük ifadeleri, Ve kullandığı bazı tabirler, maalesef şunu söylemek isterim ki, bunu üzülerek söylüyorum, son yıllardaki en niteliksiz, en yakışıksız ifadelerin yer aldığı bir konuşma olmuştur.
Çelik, Akşener'e destek veren Kemal Kılıçdaroğlu'na da tepkiliydi.
Bütün bu konuşmanın içerisinde destek vurgusunun yapıldığı bölüm özellikle bir parti genel başkanı tarafından meclis çatısı altındaki bir kürsüye kurşunların dizildiği bir tablo.